Fenerbahçe, Trendyol Süper Lig'in 19. haftasında deplasmanda Tümosan Konyaspor ile karşılaştı. Sarı lacivertliler, mücadeleyi Mert Müldür, Çağlar Söyüncü ve Dusan Tadic'in golleriyle 3-2 kazandı. Mourinho'nun ekibi maçın 25. saniyesinde geriye düştü. Bu gol, Fenerbahçe'nin Süper Lig tarihinde yediği en erken gol olarak tarihe geçti. Sarı lacivertliler daha sonrasında maça ortak oldu ve ardından öne geçerek 3 puana uzandı. Maçın ön plana çıkan oyuncusu bir gol bir asistle yıldızlaşan Dusan Tadic oldu. 7 kez tehlikeli alanda topla buluşan Tadic, 2 defa arkadaşlarına şut pası verdi. 3 kez kaleyi yoklayan deneyimli futbolcu, ikincisinde kaleyi buldu. Bu sezon Fenerbahçe formasıyla tüm kulvarlarda 28 maça çıkan Dusan Tadic, 9 kez fileleri havalandırdı, 10 gol pası verdi.